Herkese günaydın. Ben Cengiz Büyükuncu. OSINT Türk'ün pazar hariç her sabah saat altı otuzda sunduğu Küresel Sabah Özeti Podcast'inin üç Nisan iki bin yirmi üç tarihli bölümünü dinliyorsunuz. İsrail lideri Benjamin Netanyahu, yargı reformu planına karşı çıkan Savunma Bakanı Yoav Gallant'ı görevden alarak zaten sokakta olan halkı öfkelendirmiş ve tüm ülkede günlerdir devam eden sert protestoları tetiklemişti. İsrail kulislerinden çok tuhaf ve sürpriz bir bilgi yayıldı. Kendisine yakın isimler, Gallant'ın hiçbir zaman resmi bir görevden alınma mektubu almadığını söyledi. İsrail o kadar karıştı ki, Savunma Bakanı'nın kim olduğundan şu anda kimse emin değil. Rusya İçişleri Bakanlığı, ülkenin kültürel başkenti Sankt Petersburg'daki bir kafede meydana gelen patlamada savaş konusunda haberler yapan bir web sitesinde çalışan Rus blogger'ın öldüğünü açıkladı. Vladlen Tatarski adıyla bilinen haber editörü, Rusya'nın Ukrayna'yı işgalini sert ve hatta vahşi bir şekilde desteklemesiyle biliniyor. Kısa zaman önce bahse konu blogger'ın Kremlin'de çekilmiş videoları yayınlanmıştı. En az yirmi beş kişinin yaralandığı patlamanın arkasında kimin olduğu henüz belli değil. Dün gece sabaha karşı Wagner kuvvetlerinin uzun süredir direnen Bahmut'un çok büyük bir bölümünü daha ele geçirdiğine dair görüntüler ve haberler internette dolaşıma girdi. Gece görüşüyle çekilen videoda Bahmut'a bayrak çeken bir paralı asker görülebiliyor ve ilginç şekilde Sankt Petersburg'daki bir kafede konuşma yaptığı sırada gerçekleşen patlamada ölen Rus savaş bloggerına selam gönderildiği duyuluyor. Videonun en azından güncel olduğu bu sayede anlaşılabiliyor. A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken, geçen çarşamba günü Rusya'da casusluk suçlamasıyla tutuklanan Wall Street Journal muhabiri Amerikalı gazeteci Evan Gershkovich'in tutuklanmasıyla ilgili derin endişelerini dile getirmek için Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'a telefon etti. Rusya, casusluk suçlamalarını reddeden Wall Street Journal muhabirini mahkemesinin olacağı güne kadar gözaltında tutacak.
Belarus lideri Alexander Lukashenko, Moskova'nın taktik nükleer silahlarını kendi topraklarında konuşlandırmasını kabul ettikten sonra Rusya'nın onları cephaneliğine ekleyebileceğini söyledi. Savaş özellikle Bahmut ve Avdivka çevresinde yoğun bir şekilde devam ediyor. Finlandiya Başbakanı Sanna Marin, zorlu geçen parlamento seçimlerinin ardından yenilgisini kabul etti. Merkez soldaki Sosyal Demokrat Partisi oyların yüzde on dokuz nokta dokuzunu alarak üçüncü oldu. Merkez sağ Ulusal Koalisyon ise yüzde yirmi nokta yedi oy alırken onu yüzde yirmi nokta bir oy alan sağcı popülist Fin Partisi izledi. Marin, Ukrayna'yı sonuna kadar desteklemesi, Finlandiya'nın NATO'ya katılımını sağlamak için Türkiye'nin isteklerini yerine getirmesi ve yaptığı çılgın partilerle hatırlanacak gibi görünüyor. Kendisi iki bin on dokuzda otuz dört yaşındayken dünyanın en genç başbakanı olmuştu. Fransa lideri Emmanuel Macron, ülkesinin sokaklarındaki yanan çöpleri ve öfkeli kalabalıkları arkasında bırakarak yurt dışı ziyaretine gitti. Macron, küresel devlet adamı hırslarıyla kendi ülkesindeki utanç verici rezaletini uluslararası politikada öne çıkararak dengelemeye çalışacağa benziyor. Ancak Fransız seçmende dış hamleler bu noktada ne kadar etkili olabilir bilemiyoruz. OSINT Türk'ün pazar hariç her sabah saat altı otuzda sunduğu Küresel Sabah Özeti Podcast'inin üç Nisan iki bin yirmi üç tarihli bölümünü dinlediniz. Herkese iyi günler dilerim.